onuncu sorumuzda çözümlerimize devam ediyoruz. Z noktasındaki sıvı basıncı üç P ise Y ve T noktalarındaki sıvı basınçları yani P Y ve P T nedir? Arkadaşlar Z noktasının üstünde hepsi aynı sıvı olduğuna göre X e, noktasına kadar dolu olduğuna göre üstlerinde bulunan sıvı yüksekliklerine bakacağız. Çünkü niyeydi? E, sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve yüksekliğine bağlıydı. Bir de yer çekimine bağlıydı tabi. Ama aynı yerdeyiz. Şimdi bakalım Z'nin üstünde bir, iki, üç yükseklik var. üç P. O zaman biz doğrudan bize verilen Y ve T noktalarının üstlerindeki sıvı yüksekliğine bakacağız. T noktasının üstündeki sıvı yüksekliği bir, iki, üç, dört T olduğuna göre T'de bir kere dört T olacak. Cevabımız Adana ya da Denizli. Şimdi diğer neydi? Y idi. Y'nin üzerindeki sıvı yüksekliği kaç H'dir? bir H'dir. O zaman basınç da bir P'dir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğindeki gibidir diyoruz. Cevabımız A.